Günaydın.
Günaydın.
Na.
Kusura bakma, uyandırdım seni. Kafam çatlıyor. Bir acı kahve iyi gelecek.
Ja, gel. Ben yaparım sana. Uyanmam lazım.
Hı.
Bugün nikah var. Düğün var.
Evet.
Oh.
Vay kayınço, ne haber? Ali Kaptan, bizim kayınçonun arabasını senin gelin arabası yapacağız.
Wow. Çok güzel.
Ay anne arabaya bak ne şahane değil mi? Mesude bebeği de var kız. Çocuğum alıver bakayım şunu. Harika değil mi? Müthiş.
Düğün salonumuz burası. Akşam için hazırlıklarımız da devam etmekte.
Anne, burada düğün yapmak pahalı mıdır?
Ananın nikah fiyatı dedikleri şeyin ta kendidir.
Ama kocam ödemeyecek mi nasıl olsa?
Ali abi, burası ne böyle ayol? Saray gibi mübarek. Helal olsun sana Ali abi. Düşman çatlatacaksın.
Buyur.
Neriman hadi.
Muhteşem.
Defol git. Bırak artık peşimi.
Lan ben senin peşinde değilim. Sürekli de çocuğuna bak. Çocuğu ziyan etme orada burada.
Çocuğunun ziyan olacağından korkana bak. Bırak!
Çalışmayacaksın. O oğlum oğlum üstüne görüşmeyeceksin Cemile. Çalışmayacaksın. Anne dur. Ya ben sana para veririm, çalışma.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Biz yakında evleniyoruz. Düğün var. Sen niye Cemile peşinde, sana ne Cemile?
Hey Ali. Ali Kaptan. Ne öyle dalıp gidiyorsun?
Sorma be abi. Son günlerde kafam çok dalgın. Bir de kafam sepet gibi var ya.
Vallahi benim de öyle. Dün akşam fazla kaçırmışız.
Fazla kaçırdık abi.
Ali.
Ha.
Bir kahve içelim mi?
Gel bir kadeh bir şey atalım abi. Ha? Çivi çiviyi sökermiş, kaldığımız yerden devam edelim.
Oğlum delirdin mi? Evleniyorsun, kendini kaybetme.
Ne var bir kadeh bir şey içeceğiz Allah aşkına ya.
Hayır, hayır, ben, ben içki miçki içmem. Bana bir kahve söyle. Zor zor ayıldım zaten.
Merhabalar. Bir şişe viski rica ediyorum. Biraz buz, bir de kahve.
Sade.
Sade Türk kahvesi. Teşekkür ederim, sağ ol. Zor ayıldım, zor ayıldım diyorsun da... beylik tabancanı bizim evde koltuğun üstünde bırakmışsın.
Ne? Sahi mi? Ya taşımaya alışkın olmayınca sarhoş kafa. İyi ki senin evde düşürdüm. Sokakta mokakta düşürseydik al başına belayı. Bana bak. Ortalıkta bırakmasaydın.
Yok abi, sokağın ortasına bıraktım. Allah Allah. Çekmeceye koydum evde, merak etme.
İyi.
Haberdar olabilirsiniz.